Oğlum ses sistemi var ya efsane oldu ya.
Aa.
Ha, senin çalma listesini verdim adamlara.
Oh iyi yaptın. Eyvallah, eyvallah.
Oğlum sen yarın öğlen birde bayağı bildiğin evli barklı adam oluyorsun lan. Heyecan var mı?
Oğlum olmaz mı? Deliriyorum heyecandan. Darısı senin başına.
Darısı benim başıma da kız yok ki oğlum.
Oğlum daha ne olsun manyak? Benim aklımda biri var ama.
Yok kardeşim kalsın. Görmüş olduğun gibi kalsın.
Raşit Bey, yemeğiniz soğuyor. Bir sıkıntı yok inşallah.
Yok yok. Afiyet olsun.
Ay nasıl içimde ukdeydi biliyor musunuz? Ben kendime kına yapamadıydım. Evlendiğimde hep böyle diyordum ki ay gelinim olunca mutlaka bir kına yapayım diyordum bak.
Canfeza da çok sevindi.
Ya.
Bizim kızlar pek sever böyle eğlentiyi.
Vallahi hiçbir kınayı, düğünü kaçırmazlar. Halay ekibi gibiler maşallah.
Aferin onlara maşallah.
Versene oğlum, bana versene.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.